Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün döner efsanesini çekeceğim. Evet, bir arkadaşımız iste istemişti, abonelerimden biri. Vaktim olmadığı için çekememiştim ama şimdi çekeceğim. Evet. Böyle biraz kasıldım. Bakın yani. Şeyler. Şimdi bayağı param var. Ben
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adımda. Çift taraflı bir bıçak.
ben şimdi çift taraflı şeyi alacağım. Ondan sonra başka şeyleri alabiliriz belki. Ya yukarıdaki reklamlar gitmiyor illa. Dur lan. Dur. Ya. Tamam, anladık anladık. Ah. Sinir etti. Heh. Stresim burada da sinirim.
Oo gençler, nereye? Yılbaşı. Evde kut.
Reklam veriyor yine. Bu video çok reklamlı olabilir. Oh. Diyebilirim. Hızlı bir şekilde. Of, çok hızlı pişiyorsun sen.
Ne? Zevkle.
Güzel. İki tane soru maşallah sabah sabah. Ne yedin geldin lan sen? Yürek yemiş. Al bakalım. Birinci. Bak bu ikinci. Ne koyacağımı unuttum. Geldim abi. Sakin ol. Hırsıza bak be.
Sorun değil.
Oğlum bana neden ki gibi bakıyor lan bunlar? Abi sakin ol abi. Abi porta portakal suyu istiyor. Ben de geleyim galiba. Basbusayı alsam iyi olacak da basbusa işe yarıyor şu. Ne edeceğiz? Hani Ne ki sen? Herif Arunga sanayisi geliyor ya. Oh. Oh. Zevkle tabii ki de. Of, bir de başka yerlerden çaldığı paralar da geliyor ya. O ayrı bir zevk oluyor. Sümükle geldi. Al ablam. Hadi ablam. Git gari. Bir tane dönere var ya böyle para verdi. Mutluluk. Biz neden döner dükkanı açmışız? Bunlar istediği şeye bak ya. Bayağı bir vaktimiz var yani. Devam edebiliriz. Malzemeleri e, bütün hepsi tamam işte. Arabik abinin ya sonra geliyor. Vay. Ama Arapça bir şeyler yazıyor. Lan doğru ya, yenge ilk önce geldi. Yenge ayıp. Huh. Şu para, para düşmedi. Arabik abi hemen bir gönderelim. Oracıkta abimiz bana değişik hallerle bakıyor. Lan neyini unuttum ben lan? Tamam lütfen. O amcanın dönere kalmış. Bize uçacak gibi geliyor. Hadi. Şunu ver, ver parayı. Oradaki para, paraları alamadım abi. Yapma böyle şey. Kaç müşteri? Müşteri kaç? Üç. Çok iyi. Almayacağım ama yine de. Heh, güzel. Şimdi bugün daha atarım ondan sonra. Bu ne oğlum? Oğlum ben neden bunu <laughs> ben neden bunu izliyorum? <laughs> Hey yo. Bruh. Bruh. Şey Dynamite'in zıplama Tuduz'un yaptığı hareketler. Hadi gari geç ya. Bak bilmiyorum.
Oğlum biz neden bunları öldürüyoruz? Geç lan şunu. Ben, ben böyle bir saçmalık. <sighs> Yeter gari. Yeter. Yeter. Hadi gel. Uçlu be. Tamam. Sıra uzun. iki yüz seksen bir lira hiç balta alamıyoruz. Üzücü oldu. Başla günü oğlum.
Zevkle.
Hop. Ben bu işin profesyoneli oldum aga. Hadi gari patates, seni bekliyoruz. Patates unuttum. Ya lan şunu. Tekledi goril Faruk. Tekleme. Onu goril Faruk'a gönderememişler galiba şu. Adam tekliyor her şeyi. Döner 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 döner. Yine de patates ölüyorum. Al ablam, bana öyle bakma. Benim o sanmış gibi. Mayonez dakika bir gol bir bitti. Gönder şunu da. Bunun döneri var oğlum, geçsene şuraya. Döneri doğru al paraları. Bir yandan yapmaya devam et. Ondan sonra doğru bunu. Şunu hallet. Ondan sonra şunu ablaya hemen gönder. Mayonezi koymamışız. Gönder bunu ablaya. Ondan sonra abi hemen. Bak ne koyduğumu unuttum. Unutturdular bana. Çok iyi, mayonez bitti.
Anlaştık.
Dakika bir gol bir. Mayonez ne ara bittin sen. Dilenciye hiçbir şey vermiyorum. Çünkü para vermeden yiyor. O üstüne dilenci. Okuldaki o beleşleme eleman. Çözülme amcacığım sen. Uyuma lan. Kenarda uyuyor. Orada para kazanmaya çalışıyor. Onun yaptığı hareketler var. Patates var ama diye unutmuşuz bak.
Ne istersen.
Hiçbir şey istemiyorum.
Abi açık gidiyor ya. Neden şaşırmıyor lan bu? Gençler olmadığı vakitlerde eşyalarımı halletmeye çalışıyorum. Tamam. Nenem sana hemen ayarlıyorum nenem. Al nenem. Hemen sana özel bak. Bu arada dok dokunmatik gidiyor arada sırada. Aha kız çocuğu da geldi. Al. Mayonez bitme ya. Salatalık turşusu diyor, mayonez çok hızlı bitiyor. Tamam git. O diye son saniyeler. Parayı aldım onu. Turbo basıyorum şu anda. Dokunmatik. Dokunmatik yapma bunu bana. Dokunmatik. Bunu bana yapamazsın dokunmatik. Oğlum bug'a girdi. Ya ben bir yani belli bir şey geçiyor ama ben bilemedim. Daha reklam verme. Reklam verme. Player opsiyonel. Hadi geç geç geç. Hareket etme. Ha, hareket etme. Ha, hareket etme. Man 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 daylight daylight man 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 daylight. Ben neden bu oyunu bir oynadım oğlum? Oyun beni sardın. Bak bana vur. Evet, bir tur daha bitirdik. Şimdi paramız varken şu iki tıklı ben bir alırım.
Malzemeleri ekmeye
Ve rahat.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Gerek yok. Aman. Aman. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.